Burada Mustafa Mutlu Vatan Gazetesi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'na birkaç gündür sert eleştiriler yazıyordu. Bugün de sen nasıl bir CHP istiyorsun Allah aşkına diye yazmış hocam.
Hı.
Mesela bir iki özet örnek olarak Baykal'ın hatalarını yapmıyor ama kimsenin doğruluğundan kuşku duymadığı CHP'nin siyasi çizgisini inanılmaz bir hızla değiştiriyor diyor mesela yazısında. Eleştirmiş Kılıçdaroğlu'nu.
Nasıl olmasını istiyormuş?
Onun mesela başörtüsü açılımı vardı. O konu gibi konularda CHP çizgisinden saptırmasın diyor, eski çizgisinden.
Yani CHP hiçbir şekilde iktidar olmasın demek istiyor.
Politik bir...
<laughs> Sürekli muhalefette kalsın diyor.
Evet, inşallah.
Ya kardeşim bu CHP'ye bu akıl verenlerin yüzünden CHP bir türlü iktidar olamadı. Yani şunlar bir sussa CHP çoktan iktidardı.
Doğru hocam, evet.
Yani bunların yüzünden iktidar olamadı. Sürekli böyle yapışıyorlar CHP. Oradan buradan çekiştire çekiştire.
Evet.
CHP'nin her yükseldiği dönemde bunlar çeke çeke aşağı indirmiştir. Her seferinde. Bu Aydın Doğan'ın takım bunlar.
Evet hocam.
Bir türlü bırakmazlar ya CHP. Eskiden beri yani. Ne zaman iktidar olmaya doğru bir adım atsa mutlaka bir şey yaparlar ve geriye çekerler. Bıraksınlar şu CHP'nin yakasını da bir CHP bir iktidar olsun ya.
İnşallah.
<laughs> Değil mi? Deniz Baykal ne zaman güzel bir hareket yapsa hemen gittiler yakasına yapıştılar. Bir kaset olayı oldu. Sür manşet onu haber yaptılar. Ya kardeşim hiç muhatap olmasana. Normal işine devam et. Değil mi?
Evet.
Oturdular onu büyük bir olay haline getirdiler. O insanın utangaç olduğunu da biliyorlar. Ona mecbur ettiler istifaya ve istifa etti.
Evet.
Yani bir nevi mecbur olmuş oldu. Çünkü o kadar sansasyon haline getirdikleri için olayı. Halbuki hiç kimse muhatap olmazsa sessiz sedasız geçiştirilirdi. Konu kapanacaktı yani.
Evet hocam.
Tabii.